Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi! Merhaba, ben Blippi. Bugün Phoenix, Arizona'daki Party Jungle'dayız. Burada çok eğleneceğiz. Hadi gelin. Ohohoho, şuraya bakın. <laughs> Merhaba.
Merhaba Blippi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Oo, çok heyecanlıyım. Oo, şuna bakın.
İşte oldu. İyi eğlenceler.
Aa, teşekkür ederim. Bileklik ve birkaç jeton. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, bunları şimdilik cebime koyuyorum. Hadi şunlara binelim. Vay canına, şuna bakın. Bu hangi hayvan? Evet, bu bir fil. Birlikte fil taklidi yapalım mı? <laughs> Filler çok büyüktür. <laughs> Hadi binelim. Evet, başlıyoruz. Oo! Hey, merhaba. <laughs> Oo, merhaba. Merhaba aşağıdakiler. Hey, nasılsınız aşağıdakiler? <laughs> <laughs> Fil oyuncağı çok eğlenceliydi. Fil taklidi yapmak da eğlenceliydi. Hadi başka oyuncaklara binelim. Oo, şu oyuncağa bakın. Teşekkür ederim. Vay canına. Evet, bunlar salıncağa benziyor. Ağaç dallarında sallanmayı seven bir hayvan biliyor musunuz? <laughs> Evet, maymunlar ağaçlarda sallanmayı sever. Hadi maymun taklidi yapalım. <laughs> Pekala, hadi binelim. Tamam, işte başlıyoruz. Hadi bakalım oturalım. İşte oldu. Evet, kemerleri bağlayalım. Evet. Tamam. İşte hazırım. O, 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 o. <laughs> Whee! Gidiyorum. Oo! <laughs> Wow! Wow! <laughs> Woo!
Oh! <laughs> Oh! Oho! Bu harikaydı. <laughs> Evet. Ah, burada çok eğlendim. Ah, ama biraz karnım acıktı. Aa, olamaz. Bakın, sıkıştım. Hadi kurtulmak için maymun taklidi yapalım. Evet, başardık. Sonra görüşürüz. Aa, acıkmaya başladım. Ah, siz de acıktınız mı? Hadi gidelim. Oo, atıştırmalık bir şeyler alalım. Hadi gelin. Gelin. Oo, hayvanlı kraker alabilir miyim?
Elbette.
Oo, hayvanlı kraker.
Al bakalım.
Nefis. Teşekkür ederim. Hadi oturacak bir yer bulalım. Burası nasıl olur? <laughs> Oh, hadi açalım. Oo, bir sürü hayvan var. Bunu buraya koyalım. Bir saniye. Bu da ne? Aa, bir köpek. <laughs> Hey, bir fikrim var. Bu krakerleri bir köpek gibi yiyebiliriz. Nasıl yediklerini biliyor musunuz? Evet, elleri yoktur, kullanmazlar. <laughs> Çok komikti. Bakalım başka neler varmış. Oo, burası çok havalı ve rengarenk. Oo. <laughs> Vay canına. Aa, şuna bakın. Minyatür golf. Aa. Hey, hadi bakalım. İki golf sopası. Bunu mu kullanalım yoksa bunu mu? Bunu kullanalım derim. Tam bana göre. Evet. Mavi bir golf sopamız ve turuncu bir topumuz var. En sevdiğim iki renk. Evet. İşte başlıyoruz. Tamamdır. Hadi hazır mısınız? <laughs> Hey, durun bir saniye. Şunu gördünüz mü? Bu hangi hayvan? Oo, bu bir zebra. Vay canına. Siyah, beyaz. Siyah, beyaz. Hey, zebraların aslında siyah renkli ve beyaz çizgili olduğunu biliyor musunuz? Çok ilginç. Woohoo, woohoo. Oo, bunları unutmayalım. Vay canına. Oo, bu bir hipopotam. Huu, çok komik. Hipopotam taklidi yapalım. <laughs> Hipopotamlar çok büyükler ve suyu çok severler. Toprağı da severler. Çok ilginçler. Oo, pekala. Başlıyoruz. Oo, Oh, neredeyse giriyordu. Şuna bakın. Aa, bu bir at. Hey, merhaba atçık, nasılsın? Atları çok severim. Çok uslular ve koşmayı çok seviyorlar. Hey, hadi bu atla koşalım. <laughs> Pekala. Atımızı buraya koyalım. Şimdi başka bir oyuncağa bineceğiz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gelin. Oo. Merhaba. <laughs> Çok komik.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Blippi.
Oh, hadi buraya gelin. <laughs> Merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz.
Oo, çok güzel. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Tamam, hadi gidelim. Hey, merhaba.
Merhaba.
Nasılsın? Çak bakalım. Oo, evet. Hadi oturalım. Tamam. Evet, zincirimizi de bağlayalım. İşte böyle. Şimdi de gitmeye hazırız. Ohoho, oho.
Çuf çuf tren geliyor. Çuf çuf tren geliyor. Raylarda gidiyor ve hemen ulaşıyor. Bak çuf çuf tren geliyor. Bütün gün oturup izlerim nasıl da gidiyor bak çuf çuf. Dünyanın her yerinde tren yolları var. Trenler dünyayı dolaşıyorlar. Keşke ben de binsem personel vagonuna. Kim bilir nasıl eğleniyorlar. Vagonları tek tek sayardım ama o kadar fazla ki.
Ohoho. Bu harikaydı. Party Jungle'ı seviyoruz hey! Uhuhuhu. Bu harikaydı. Çuf çuf. <laughs> Aa, bakalım başka ne varmış? Aa, vay canına. Aha, bir spor alanı. Aa, bakın. Oo, küçük bir hayvan. Merhaba. <laughs> Bu bir tembel hayvan. Bu hayvanların çok yavaş olduğunu biliyor musunuz? Hadi tembel hayvan taklidi yapalım. Bunun için sadece çok yavaş olmalısınız, tamam mı? Hazır mısınız? 3, 2, 1. Oo, bu çok eğlenceli. <laughs> Ah, çok komik. Tembel hayvanların nasıl yüzdüğünü gördünüz mü? İnternetten aratmalısınız. Çok komik. Tembel hayvanlar karada çok yavaşlar ama yüzerken çok hızlılar. Evet, karadakinden 3 kat daha hızlılar. Oh, hey, burada ayakkabılarımızı çıkarmalıyız. Hadi çıkaralım o zaman. Evet, işte oldu. 1, 2. Evet, hadi gelin. Oo, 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 oo. Oo, burası harika. Vay canına. Şuraya bakın. Oh, <laughs> hey, oh. <laughs> Oh, hey. Aa, bu da ne? Oo, bu hangi hayvan? Çok sevimli. Siyah ve beyaz renkli. Aa, bu bir penguen. Ay, hadi penguen taklidi yapalım. Tek yapmanız gereken bu. Body body yürümek. Oo, body body body. Oh, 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 evet. Tamam. Şimdi ayakkabılarımı giyeceğim. Hadi oyuncaklara gidelim. <laughs> Ah, evet. Ah, tamam. Hadi bakalım. Şunlara bir bakalım. Oo, şu oyuna bakın. Aa, evet. Hadi jetonu atalım. Çekicimizi alalım ve başlayalım. Oh, oh, ha, oh, oh, oh. Çok eğlenceli. <laughs> Çıktıkları zaman kafalarına vuruyoruz. Oh. <laughs> Oh. Oh. Gittikçe zorlaşıyor. Ah. İkisi aynı anda çıkıyor. Oh. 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 Oh, yorulmaya başladım. Oh, üçü birden çıkıyor. Oh. Aa, vay canına. Oh, şuraya bak. Oh. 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 Oh, çok zordu. Ah, evet. Başka hangi oyunlar var? Ah, bir oyun biliyorum. Buraya gelin. İşte bir dans oyuncağı. Oo. Bu oyunda çok iyiyim. Hazır olun.
Uuu, başardık. Evet. Vay canına. Haha. Oh. Hadi balığa binelim. Hadi bakalım. Woo! Woo! Oh. Yüzüyor gibiyim. Suyun altındayım. Hop.
Blippi!
Uhuhuhu! Oh, harika. Oh, ah, çok yorucuydu. Ohohoho. Ah, ah, bir oyuncak daha hadi. Hadi gidelim.
Merhaba.
Harika.
Evet.
Uhu, güzel. Aa, tamam.
Evet.
Aa, evet o. <laughs> Pekala, bu oyuncak çok havalı çünkü etrafta dönebiliyoruz. Evet. Hadi bakalım. <laughs> Hazırım. Atçık. Ho, ho. Evet, işte gidiyoruz. Oh, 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 oh. Oh, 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 evet. Oh, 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 oh. Başım dönmeye başladı. Oh, ah, ah. Ne kadar hızlı döndüğümü gördünüz mü? Oho, harikaydı. Ah, Party Jungle'da sizlerle çok eğlendim ben. Programın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha fazlasını izlemek isterseniz tek yapmanız gereken adımı aratmak. Şimdi adımı yazalım mı? Blippi. Blippi. Harika. Sizler ve hayvanlarla oynamak çok güzeldi. Hoşçakalın. <laughs> Hadi bakalım çocuklar. Eğlence burada.
Blippi, Blippi.
Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi.